Bana bak Trevor, diğer süper kahramanlar muhakkak gelecektir. Hepsini yakalamak için bize büyük bir fırsat geçti. Hadi bakalım, şimdi onları arayalım ve örümcek adam bizim üstümüze birilerini salsın.
Tamam patroncuğum, çok zekisin. Bu fikir gerçekten mükemmel. Şimdi arıyorum patron. Şşt, çalıyor çalıyor patron, bir saniye.
Efendim?
Örümcek, ne haber? <laughs> Beni hatırladın mı?
Nereden hatırlayayım ya, tanımıyorum ben seni. Arkandaki tel örgüde tanıdık birini görüyorum sanırım.
<laughs> Çok zekisin. Sizin afacan burada. Dediklerimi yapmazsan afacanı bir daha göremezsin. Onu köpek balıklarına yem ederiz. <laughs>
Ne istiyorsun, çabuk söyle.
Bak şimdi bana 4 tane Ferrari getireceksin ve karşılığında ben de afacanı size bırakacağım. Yoksa afacanı ömrün boyunca göremeyeceksin. Köpek balıklarına güzel bir ziyafet olur. <laughs>
Bana bak Trevor musun neysin? Her ne alsan tamam mı? Sakın afacanın kılına bile zarar verme. Ne istiyorsan getireceğim. Tamam mı? Sadece bana yer ve zaman söyle.
Tamam o zaman. Yer sahil kasabası. Oraya gel ve arabalarımı getir.
Tamam. Bizi sahil kasabasında bekle. Hemen yola çıkıyoruz. Evet çocuklar, duydunuz. Ne yapacağız şimdi?
Yapacak tek şey var. Sahil kasabasına ben ve Batman gidecek.
Ama Superman nasıl olacak ki dostum?
Orasını bana bırak örümcek. Gel bakalım Batman.
Gidelim ve şu işi bitirelim bir an önce.
Keltoş amca, boşuna uğraşıyorsunuz biliyor musunuz? Beni kurtaracaklar çünkü.
<laughs> Sen öyle san Afacan. Seni kimse kurtaramayacak buradan.
<laughs>
Süperman, sağa dön dostum. Tamam ahbap, şimdi dönüyorum. Acaba nerede? Sen hiç orasını düşünme Süperman. Ben daha önce bu Trevor'u hapse tıkmıştım. Kendisi zaten bir hırsızdı. Yakalamak çok kolay olacak. Sahilde motorcularla takılır genelde. Vay, demek biliyordun ha Batman. Neden söylemedin? Söylemeye gerek var mı Süperman? Her türlü yakalayacağız onu. Avuçlarımızla, öyle bilsen. Tamam ahbap, hadi şu işi bitirelim. Demek motorcu ha? Motorcular da ileride.
Bakalım buralarda bir yerde mi o serseri? Hey çocuklar! Trevor'u gördünüz mü?
Sen de kimsin be soytarı?
Bana soytarı mı dedin sen yeşil peri?
<laughs> Yeşil periyi sevdim ha, güzeldi.
Bana bak, Trevor nerede dedim sana.
Ne Trevor ya, ben Trevor Mrevor bilmiyorum.
Sana son kez soracağım. Trevor nerede?
Söylemeyeceğim. Söylemezsen ne yaparsın ha? Beni mi döversin? <laughs>
Yok, seni dövmekle kalmam. Senin gibi serserilerle ilgilenmesini de çok iyi bilirim.
Aa! Çocuklar! Alican'ı dövüyorlar, koşun. Gel bakalım buraya pelerinli.
Batman, Trevor kaçıyor. Gördüm onu, gel benimle, bırak onları.
Tamam Batman, hemen geldim. Ah, basit insanlarla uğraşıyoruz. Hemen yakala onu Batman.
Koş koş koş. Gidiyor. İşte düştü. <laughs> Yarasalarım onun işini bitirdi. Nasıl da serildi 2.80 yere. Trevor efendi, nereye kaçıyordun, hayırdır?
Ya siz de nereden çıktınız? Bakın Afacan'ın başını belaya sokacaksınız da farkında değilsiniz ha. <laughs>
Kes sesini, kalk ayağa. Bizi Afacan'a götüreceksin.
Ya tamam kızmayın, götürürüm. Allah Allah.
Yürü, düş önüme. Süpermen, lütfen dikkatli ol, kaçmasın.
Tamam dostum, hiçbir yere kaçamaz, merak etme.
Arabayı ben kullanacağım bu sefer Süpermen. Hemen ayarlayıp gidelim buradan.
Tamam dostum. Trevor bir yere kaçamaz. Ağzını yüzünü dağıtırım eğer bir şey yaparsan Trevor. Haberin olsun.
<laughs> Saçmalamayın yahu. Sizin gibi süper kahramanlara nasıl karşı koyarım ben? <laughs>
Tamam, kes sesini.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Yahu tamam, şehir merkezine gideceğiz. Hadi bakalım basın, ben yolu tarif ederim.
Eğer bir yanlış yaparsan seni mahvederim Trevor. Köpek balıklarına yem olursun. Bunu da unutma.
<laughs> Benim esprilerimi çalıyorsun ama Batman. <laughs> Lütfen teessüf ederim, yapmayın böyle komik şeyler. <laughs> Tamam, buradan sağa dön. Heh, dümdüz karşıya doğru gidiyorsun. Gir bakalım bu araya.
Bak, eğer bir yanlış yaparsan Trevor, canını okurum.
Ya niye yanlış yapayım? İşte orada konteynerin içinde.
Afacan, nasılsın ahbap?
Yaşasın. Batman abi hoş geldin. Çok mutlu oldum. Ne olur çıkar beni buradan. Çok sıkıldım ya. Bu Trevor'u da dövün ya. Bana yapmadığını bırakmadı. Bana çok kötü davrandı.
Ne? Kötü mü davrandı? Trevor? Ne duyuyorum ben?
<laughs> Aşk olsun Afacan ya. Ben sana o kadar mı kötü davrandım?
Süper Tight'lılar da geldi. Şimdi kripton gazımı kullanıp bu enayileri bir bayıltayım ben. Ondan sonra bunlar için ayrı bir fidye isteyelim. <laughs> Umarım şapşal Trevor gaz maskesini takar. Evet, çok güzel, harika. Seslerini duyar gibiyim. <laughs> Süper Tight'lılar ne haber? <laughs> Bu Kingpin.
Dostum, çok kötü hissediyorum kendimi, bir şey yapamıyorum.
<laughs> Tabii ki kötü hissedeceksin. Hiçbir şey yapamayacaksın. Hadi bakalım. Trevor, gel bakalım buraya. Gaz bana da gelir melir. Şöyle uzak süreyim.
<laughs> Patron harikasın yahu.
Evet, şimdi bu şapşikleri de hemen konteynerin içine at. Afacan tek başına çok sıkılmıştır. <laughs> Küstün mü bana Afacan? <laughs>
Ya sen ne kadar kötü bir adamsın ya. Herkesi hapsedip ne geçecek eline? Ne istiyorsun insanlardan ya? Of ya. Örümcek abi gelecektir. O zaman göreceksin sen.
<laughs> Gelsin onu da içeriye tıkayım. <laughs> Ne görüyorsun örümcek?
Dostum aynen dediğin gibi dostlarımızın başı dertte. Bu Kingpin denen cani onlara da tuzak kurdu. Şu anda bir gazla onları bayılttı. Evet gitti. Hemen işe koyulalım dostum. Onu kaçırmadan yakalayalım.
Dostum emin misin? O gaz bize de zarar verebilir.
Hiçbir şey olmaz. Sen gel. Şimşek dostum, dostlarımızın başı dertte.
Ne diyorsun ya örümcek? Ne oldu yine?
Dostum Batman'le Superman'i bir gazla bayılttı Kingpin denen adam.
Aa, dostum lütfen siz de dikkatli olun bak. Eğer size de bir şey olursa sizi de kurtaracak kimse kalmaz. Ben kime giderim sonra? Beni de yakalar.
Yok yok yok, öyle bir şey olmayacak Şimşek. Öyle değil mi Hulk?
Aynen öyle. O gaz bana işlemez be. Seni burada yalnız bırakmayacağız. Sen burada bizi bekle Şimşek. Hemen geliyoruz.
Hadi bakalım Hulk, gel peşimden. Bu elektroşok cihazıyla önce onları bir bayıltalım. Sonra dostlarımızı kurtaralım. Daha sonra onların icabına bakacağız.
Aynen öyle dostum. Bitir şu işi.
Bitireceğim, bitireceğim. İşte orada Trevor denen serseri. Aman Allah'ım ya, yazık. Şuna bak, bizim çocukları da içeriye tıkamışlar.
Şimdi çaktırmadan arkasından vuracağım onu. <laughs> Kimi vuruyorsun sen be? Şapşik. <laughs> Örümcek kafalı, duymadın mı sanki seni? Demek duydun ha? Duysan ne fark eder ki? Her türlü bayılacaksın. Bak hala ateş ediyor ya. Sen ne kadar akıllanmaz bir insansın. Hah, böyle titremeye devam et. Güzel güzel güzel. Bak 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 bak. Ya sen ne kadar güçlü bir adammışsın. Ne var bu adamda ya? Ben bir defa yesem bayılırdım. Bak bir de utanmadan ateş ediyorsun. Ben kurşun işlemem, tamam mı? Hulk, dostlarımızı kurtar lütfen.
Tamam örümcek. Çocukları çıkartıyorum şimdi konteynerdan.
Al bakalım sana pislik. Ne kadar kötü insanlar var ya. Çocuklar nasılsınız?
Zamanında geldiniz örümcek. Çok teşekkürler örümcek.
Ne demek Süpermen? Hadi gidiyoruz.
Gelin benimle. O Kingpin gelmeden hemen gidelim çocuklar. Daha sonra onun peşine düşeceğiz. Afacan gel bakalım.
<laughs> İşte bütün süper kahramanlar bir arada. Çocuklar hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk Şimşek.
Hadi bakalım dostlarım. Gidelim hemen buradan.